Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar inceleme videosu yapacağız.
Aynen arkadaşlar.
Bildiğiniz gibi Brawl Stars'ta güncelleme geldi. Şimdi kapak fotoğrafını ilk önce sizinle incelemek istedik arkadaşlar.
Arkadaşlar bayağı karma kuruşuk bir kapak fotoğrafı.
Aynen arkadaşlar, biz soldan bir başlayalım.
<laughs> Arkadaşlar sağdan başlamak sünnettir.
Aynen.
Sağdan başlayalım arkadaşlar. Aa, Brock'un yüzü var.
Aa, arkadaşlar şurada bir Brock yüzü var, gördüğünüz gibi görüyorsunuz.
Aynen arkadaşlar.
Ondan sonra altında Bo'nun oku var, yayı var.
Ha, göreni gördüm onu ben.
Burada Colt var arkadaşlar. Colt Colette'nin günlüğüne bir şey imza atıyor bildiğiniz gibi.
Bayılmış. Aynen Colt yazıyor kitapta da.
Aynen. Hem de yeni simgesiyle Brawl Stars'ın bildiğiniz gibi simgesi de değişti.
Aynen.
Şurada bir dükkan var galiba, bizim hani görmüştük ya. Burada 8 bit çantası var.
Aynen.
Poco şeyi, Spike çorabı var.
Arkadaşlar burada da Jessie'nin tareti var.
Hayran Emz. Arkadaşlar her şeyden toplamış bir şey.
Mortis'in yarasaları olabilir mi?
Aynen.
Ona benzetmiş.
Şurada Sprout'un yüzü var arkadaşlar.
Arkadaşlar şapkasında da bir El Primo işaretim var. Leon mu? He?
Değişik bir şey. Brock gibi.
Tam olarak gözükmüyor arkadaşlar. Kostüm geldiği zaman daha net gözükebilir.
Gelince Poco var arkadaşlar şurada.
Star Poco arkadaşlar.
Star Poco. Yeni kostümleri de göstermişler. Şurada
Arkadaşlar şu şey arkadaşlar.
Emz'in fısfısı.
Arkadaşlar Max'in enerji C diyorlardı ama arkadaşlar Z yazıyor arkadaşlar onun üstünde.
Emz'in o yüzden.
Aynen. Spike'ın çorabı. Her yerde Spike'ın çorabı var zaten.
Spike'ın çorabı. Aynen. Arkadaşlar şurada Spike, şurada Spike, şurada Spike'ın terliği.
Arkadaşlar Spike maske takmış.
Aynen. Yani yeni kostümü var. Şurada Sandy'nin yeni kostümü var.
Arkadaşlar sanki bütün şey cingarı çıkaran Spike gibi arkadaşlar. Bildiğin ortaya bir şey atıyor, patlıyor değil mi?
Aynen. Bakar mısınız?
Yani bütün karakterler kötü kötü ama Spike arkadaşlar kaos şey yapmış arkadaşlar.
Aynen. Arkadaşlar şurada taramız var. Şurada bildiğiniz gibi El Primo, bombalar.
Yeni simge arkadaşlar şurada büyük kocaman.
Evet, kocaman. Şurada Poco'nun şeyi, gitarı.
Gitarı.
Şurada kupa var. Şurada fren. Şurada büyük kutu.
Poco'nun şapkası. Eski şapka yani yeni aslında da kostümlü olduğu için.
Aynen. Şurada Spike ve arkadaşlar şurada bizim gördüğümüz şey var. Animasyonu da izlediğimiz şey var ama arkadaşlar şurada görüyor musunuz?
Aynen.
Burada El Primo'nun şeyi.
El Primo.
O neydi arkadaşlar? Tabii ki de arkadaşlar burada
Arkadaşlar Clash Royale'de 2 yıl önce arkadaşlar bir animasyon
yayınlanmıştı.
Klan savaşlarını anlatan arkadaşlar.
Animasyon.
Ta oradan arkadaşlar.
Bakın El Primo'nun, aynen görüyor musunuz?
Bildiğiniz El Primo arkadaşlar bu.
Bildiğimiz El Primo o zamanlar. Brawl Stars arkadaşlar çok büyük bir
Brawl Stars o zaman çıkmamıştı arkadaşlar.
çıkmamıştı. Daha yeni onu.
2017
Demek ki planlanmıştı arkadaşlar.
arkadaşlar, 2020 bu 2 yıl öncesi 2018. Yani belki de Brawl Stars yeni yeni çıkmıştır arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, bakar mısınız? El Primo'nun yüzü burada da baskıya yayınlanmış arkadaşlar. Arkadaşlar burada da Bo'nun şeyi var.
Aynen arkadaşlar oku baya.
Oku. Burada dediğimiz gibi Brock var.
Aynen arkadaşlar şurada da Colt bayılmış arkadaşlar.
Aynen baya baya.
Bildiğiniz gibi arkadaşlar yeni bir animasyon gelmişti.
Arkadaşlar hemen o animasyonumuzu izleyelim. Bakın renkli bir Supercell.
Aynen arkadaşlar, renkli renkli. Bu arkadaşlar eski bir çizgi.
Bakın.
Arkadaşlar Tara'nın şeyi çarşısı arkadaşlar. Az önceki yer.
En son inceleriz arkadaşlar biraz sonra.
Aynen.
Biz izleyelim ilk önce.
Daha derin incelemesini yaparız belki. Arkadaşlar kovalıyorlar.
Koltuğu. Bak.
Sanki arkadaşlar komedi filmi gibi yapmaya çalışmışlar.
Bence de arkadaşlar.
Spike onu full buluyor arkadaşlar.
Neden?
Bilmem. Arkadaşlar Supercell'in bir Spike'la alıp veremediği var ya.
Bence de arkadaşlar. Koltuğu dövdüler arkadaşlar.
Aa.
Ve bunları da televizyonda izliyorlar.
Colt izliyor arkadaşlar bunları.
Kırık televizyon olabilir mi? Ne diyor arkadaşlar?
Arkadaşlar bu bensem ben kimim diyor. <laughs> Arkadaşlar yere patlıyor. <laughs> Spike burada da çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın şurada Bull'un evi var.
Arkadaşlar burada arkadaşlar bir gemi var.
Aynen.
Gemi önceki şeylerde gelmişti arkadaşlar.
Şurada arkadaşlar Tara'nın pazarı var.
Aynen arkadaşlar ilk sezon.
Arkadaşlar burada hangi karakterler hemen söyleyeyim. Pam var şurada. El Primo, Frank. Şundan sonra Piper mı?
Piper.
Ha, Piper var. Poco çok kötü çizmiş arkadaşlar, anlayamıyorum.
Arkadaşlar aynen ha.
Dynamike, Shelly.
Şeyin ama arkadaşlar saçı siyah. Mor değil.
Aynen. Mor değil.
Tamam.
Tara'nın pazarının oradan geçiyorlar arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar daha yakın.
Arkadaşlar bütün Brawl Stars'ın evini dolaşıyorlar biliyorsunuz. Burada da Mortis'in evi var arkadaşlar.
Arkadaşlar Mortis aynen.
Arkadaşlar biz görememişiz. Burada Mortis de var arkadaşlar. Da hem de daha yakın bize.
Hayır arkadaşlar. Önceden yani onun Mortis'in oradan geçerken yanlarına katıldı arkadaşlar.
Yok bence de arkadaşlar evinin oradan geçerken.
Arkadaşlar bakın arkadaşlar şurada bir Luna Park şeyi var arkadaşlar, kaydırağı. School bilmiyorum arkadaşlar ama Tara'nın çarşısı bir de Hot Zone arkadaşlar şeydi. Sıcak bölge arkadaşlar. Closed yani kapatılmış yazıyordu arkadaşlar. Bu eskiden vardı. Sonra kaldırıldı. Sonra bir daha getirildi arkadaşlar sıcak bölge.
Arkadaşlar izlerken bir şey daha yakaladık. Bakın şurada bir tane el var.
Aynen arkadaşlar. El Primo'nun kafasının oradan arkadaşlar iki tane el çıkıyor ama bir dakika.
Ama kimsenin eli değil. Videomuzda.
Arkadaşlar yok yani kimsenin yok orada arkadaşlar.
Herhalde Mortis'in eli arkadaşlar. Bakın.
Ya yanlış çizdiler.
Çok üzüldü arkadaşlar.
<laughs>
Tabii. O kimse ben kimim öyle bir şey diyormuş. Burada da Spike onu. Her tarafta patlama var.
Dur acaba
Buraya da inceleyelim. Arkadaşlar şimdi bunu bir yavaşlatıp 0,25'te izleyelim.
baya yavaş bu ne lan?
Bakın arkadaşlar her taraf patlıyor.
Patlama anı arkadaşlar.
Bakın bu da ateş, şey de ateş ediyor.
Arkadaşlar şöyle bir şey atıyor.
Şuradaki şeyler patlıyor.
Bron roketleri.
Mr. P, Frank ateş ediyor. Şurada Poco var. Frank geçiyor.
Ha şey atıyor arkadaşlar.
Geçiyor.
Pem bir şeyler attı arkadaşlar.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi bakın çok değişik bir sesi var.
Çin gibi sesi sanki.
Hani Japon.
Ding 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 ding.
Bildiğiniz gibi arkadaşlar süper bakın. Mor olmuş.
Bakın arkadaşlar, arka plan müziği de değişmiş.
Ay, aa, gördünüz mü gözünün Jessie'nin?
Sanki Clash... Oha!
Jessie'nin gözü açılıyor.
Oha!
Dönüyor arkadaşlar.
Ha, çok seviyor arkadaşlar taretini. Şeyi attığı şeyi.
Arkadaşlar bence diğeri en iyisi
Arkadaşlar Clash Royale müziği yok mu?
biraz Clash of Clans gibi.
Yani hepsi harmanlanmış arkadaşlar.
Arkadaşlar şey neydi onun adı? Bence en ikinci sezondaki en güzel ekran ikinci sezondaki ekrandı bence arkadaşlar. Benim fikrim.
Aynen, bence de arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, nacizane
Aynen arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar.
fikirlerimizi gösterdik arkadaşlar. Yeni bir şeyler daha eklenebilir arkadaşlar. Sezon bitsin tekrar yaparız.
Arkadaşlar bu arada aynen arkadaşlar, sezon bitmedi ama arka plan şeyi değişti arkadaşlar.
Ve kapanış şeyi falan geldi.
Lobi falan. Arkadaşlar bildiğiniz gibi şu VKBRL sembolleri, gülen yüz arkadaşlar.
Evet.
Şunlar arkadakiler.
Neyse arkadaşlar.
Başka videolarda görüşmek üzere.
Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.